Yukarıda verilen şeklin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi bu şekli dikdörtgensel parçalara ayırarak alanını bulabiliriz. Şu köşe noktalardan arkadaşlar ister dikey olarak çizin, ister yatay olarak çizin. Doğru parçaları çizerek dikdörtgenler ayırabilirsiniz. Biz burada yatay olarak şu şekilde çizelim. Gördüğünüz gibi burada bir, iki, üç tane dikdörtgensel bölge oldu. Şimdi en alttakinin alanını bulalım. Kenar uzunluklarımız burası iki kök beş, burası beş kök beş, çarpalım. iki kök beş çarpı beş kök beş. Şimdi iki ile beşin çarpımı on eder. Kök beş ile kök beşin çarpımı da beş eder. Burası on çarpı beşten elli santimetre kare olarak bulunur. Şimdi bir üstteki dikdörtgenin alanına geçelim. Kenar uzunluklarını çarpacağız. Kısa kenarı verilmiş kök beş santim. Uzun kenarını aşağıdan bulacağız arkadaşlar. Bakın burası iki kök beş. Devamında şu kısım aşağıdan baktığımızda beş kök beş. Yani şöyle e, şu kısım iki kök beş, devamı da beş kök beş. İkisini topladığım zaman bu dikdörtgenin uzun kenarı yedi kök beş olarak bulunur. Kısa kenarı da kök beşti. O yüzden buranın alanını bulmak için kök beş ile yedi kök beşi çarpacağız. Şimdi yediyi çarpacak bir sayımız yok. Onu dur, o dursun. Burada kök beş ile kök beşin çarpımı da beş yapar. yedi kere beşten buranın alanı da otuz beş santimetre kare olarak bulunur. Burada tamam. Şimdi gelelim en üstteki büyük dikdörtgenin alanına. Bir kenarımız altı kök beş, tamam. Şimdi uzun kenarına ihtiyacımız var. Uzun kenarını yine karşı taraftan anlayacağız. Bakın bu kısım beş kök beş, devamı yedi kök beş. beş kök beş ile yedi kök beşi toplarsak on iki kök beş yapar. Dolayısıyla burada uzun kenarımız da on iki kök beş olacaktır. Şimdi ikisini çarpacağız. altı kök beş çarpı on iki kök beş eşittir. altı ile on ikiyi çarparsak yetmiş iki. Kök beş ile kök beşi çarparsak yine beş. Kök yirmi beşten beş oluyor arkadaşlar. yetmiş iki ile de beşin çarpımı üç yüz altmış santimetre kare olarak bulunur. Şimdi ne yapacağız? Artık bulduğumuz bu üç dikdörtgenin alanını toplayacağız. üç yüz altmış, otuz beş ve elliyi topladığımızda dört yüz kırk beş santimetre kare olarak buluruz. Cevabımız da A seçeneği olur.